Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Tekrar hoş geldiniz Türkçe dersimize. Bugünkü konumuz ne? Haydi görelim. Fiilimsiler. Peki nedir bu fiilimsiler? Önce içeriğimizi görelim. Neleri öğreneceğiz? Ardından yavaş yavaş fiilimsiyi tanımaya başlayacağız. Fiilimsi konusunun alt başlığında isim fiili, sıfat fiili ve zarf fiili göreceğiz. Her, hepimizin, hemen hemen hepimizin aklında bir takım ezberlerin kaldığı, anasının mezar diktiği, Kenyalı Asiye'nin bir şeyler yaptığı, orada birilerinin mayıştığı kodlar var. Bunları ezberci yöntemden uzak, anlam yönünden, anlama dayalı bir yönden sizlerle beraber göreceğiz. Fakat dediğim gibi ezberden uzak olacağı için önce fiilimsinin bir mantığını anlamamız gerekiyor. O zaman şimdi orayla başlıyoruz. Şimdi fiilimsi nedir ile başlayacağız. Fiilimsiyi tanımamız gerekiyor. Adından zaten fiilimsi bir şeyler çağrıştırıyor değil mi? Fiil değil bir kere. Fiil olsa fiil derdik. Fiilimsi. Fiil gibi olan ama tam da fiil olmayan. Fiil kökenlidir aslında. Aldığı eklerle isme, sıfata ya da zarfa dönüşmüştür. Neden fiilimsi denir? İşte bu kökeninde hala bize bir iş, bir fiil hissettirmesi, o hareketi bize sezdirmesi sebebiyle biz böyle diyoruz. İmsi ekini zaten normal Türkçe'de konuşurken de kullanırız değil mi? Mesela sarımsı dediğimizde tam sarı değildir artık. Ama biz sarıyı çağrıştıran bir şeyler vardır. Onun gibi düşünebiliriz. Peki, fiilimsinin ne olduğunu konuştuk. Şurada hemen çok kısa olarak, çok kısa bir hatırlatma şeklinde fiili hatırlamamız gerekiyor dedik ya, kökeninde fiil olma durumunu bize hissettirir diye. Nedir fiil? İş, oluş, hareket bildirir. Zaten fiil konumuzda konuşmuştuk. Bir devinim vardır. Sonuna mek, mak ekini söyleyerek getirebiliriz. Konuşmak, bakmak, yazmak, gelmek, gitmek, durmak, susmak, ders anlatmak vesaire vesaire. Fiiller hayatımızın her anında, şu anda ben bir fiil içerisindeyim. Sen beni dinlerken bir fiil içerisindesin. Her zaman fiil var. Bunu böyle söylemiş olduk. Şimdi gelelim asıl konumuza, fasulyenin faydalarına. Fiilimsiyi bulmanın kolay yolu. Burada kolay yolu dedim ama aslında fiilimsinin mantığını çözmüş oluyoruz. Şimdi bir cümle düşünelim. Türkçe'de cümlelerimiz nasıl olur? Kurallı şekilde düşünürsek özne ile başlar, sonunda yüklem olur. Sonundaki yüklem fiil ya da isimden oluşabilir. Benim şimdi burada konuştuğum temel anlamda fiil cümleleri için olacak. Çok basit bir örnek düşünelim. Arkadaşım Markete gitti. Mesela böyle bir cümle olsun. Her cümlenin eğer fiil cümlesi ise, yani sondaki yüklem bir iş, oluş, hareket bildiriyorsa biz ona bu konuda esas fiil diyeceğiz. Yani gerçekten fiil olan kısım. Ne yapıyoruz? Fiilimsiyi bulmanın yolunda ya da fiilimsinin mantığında o esas fiili eliyoruz. Çünkü konumuzun adı ne? Fiilimsi. E, esas bir fiil varsa, gerçek bir fiilse onu elemek lazım. İşte bunu eledikten sonra cümlenin içinde kalan diğer sözcüklerde kendini fiil gibi hissettiren, bize hala bir hareketi veren kısımlar, sözcükler olacak. İşte onlar da fiilimsi olarak adlandırılacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Örneklerimizde göreceğiz. Tabii burada çok önemli bir konu var. O da şu. Bunu yaparken esas fiili bulmanın en sağlıklı yolu kurallı bir cümlenin sonundaki fiile bakmak olacak. Peki hocam kurallı fiili nasıl bulacağız? Burada taktik, maktik yok. Cümleyi kurallı hale çevirirken zihnine güveneceksin. Yıllardır Türkçe düşünüp Türkçe konuşuyorsun. Zihnin doğrudan bir devrik cümleyi algılayıp kurallı hale çevirecektir. İşte şöyle bir cümle kuralım. Yürüdü karşılaştığı onca zorluğa rağmen dersek bunu hemen ne deriz? Karşılaştığı onca zorluğa rağmen yürüdü şeklinde ifade ederiz. Burada işte yürüdü esas fiilimiz olacak. Onu eleyeceğiz. Kalan sözcükler içinde mesela yürüdü, özür dilerim karşılaştığı var. Karşılaşmak e, fiilini bize hissettirdiği için onu fiilimsi olarak alacağız. Mantığımız bu. Ama kurallı hale getirmeyi asla unutma. Şimdi buradaki dikkat bölümümüzde zaten o. Ben tekrar bir yazayım. Dikkat. Kurallı hale getirmeyi unutma. Peki. Şimdi örnek cümlelerimiz üzerinden bakın, hiçbir fiilimsi ekini bilmeden, hiçbir kodlama yapmadan nasıl fiilimsi bulacağız? Bu büyük oranda işinize yarar. Zamanla böyle çöze çöze ekleri de tanırsınız. Ben yine ekleri vereceğim tabii ki ama ezbercilikten her zaman söylediğim gibi uzak duracağız. İlk cümlemize baktık. Önce kurallı mı değil mi ona bakalım. Sonra sonda bir fiil var mı, fiil cümlesi mi kontrol edelim. Evin önünde indi, arabasını güvenli bir şekilde park ettikten sonra dediğimde devrik bir cümle. Bunu kurallı hale çevirirsem ne olurdu? Arabasını güvenli bir şekilde park ettikten sonra evin önünde indi.
Şimdi burada kurallı hale getirdiğim cümlenin sonunda ne var? İndi var. İndi esas fiil olarak kabul ediliyor. Bir fiilimsi değildir. Ee, bunu fiil konusunda gördük. Bakın geçmiş zaman eki almış. Kip eki almış. Fiilimsiler bunları alamaz. Çünkü fiil değildir. Eledik o yüzden. Kalan sözcüklerimi kontrol ediyorum. Hangisi ya da hangileri bize bir fiil hissettirecek bakalım. Evin önü. Eledim çünkü bir fiil durumu yok. Araba güvenli bir şekil sonra. Bunları eledim. Ne kaldı geriye? Park ettikten. Bakın park etmek fiilini bize hissettiriyor. Burada bir fiilimsi var. Park etmekte, etmekle kaynaştığı için aldım. Yoksa ettikten şeklinde de şu an düşünebilirdik. Problem değil. Niye parka aldık diye sorgulamayalım yani. Ettik gibi de kabul edebiliriz. İkinciye baktık. Elindeki poşetleri bırakıp gitti. Evdeki onca misafire hiçbir şey söylemeden. Ayıp etmiş biraz ama biz fiilimsiye bakalım. Evdeki onca misafire hiçbir şey söylemeden elindeki poşetleri bırakıp gitti. Cümlenin esas fiiline gitti. O zaman bir eleyelim. Eledikten sonra kalanların içinde e, fiil hissettiren neler var bir bakalım. Elindeki poşet bırakmak, hop bir fiilimsi yakaladık. Evdeki onca misafir hiçbir şey söylemek, söylemeden bunu da yakaladık. Gördüğün gibi bu cümlede iki tane fiilimsi varmış. Bu kadar mı? Vallahi bu kadar. Üçüncüye de bakalım. Söyleyecek çok sözü olmasına rağmen sustu zavallı adamcağız. Susmamak lazım değil mi? Ne var burada? Ee, zavallı adamcağız söyleyecek çok sözü olmasına rağmen sustu. Esas fiil sustuymuş, gitti. Bunun dışında kalanları kontrol edelim şimdi. Söyleyecek diyor. Söylemek aldık. Çok, söz, olmak var. Bunu da aldım. Rağmen zavallı adamcağız. Bunları eledim. Gördüğün gibi burada da iki tane yine ne var? Fiilimsi var. Olayımız bundan ibaret. Peki bu hiç daha kod bilmeden, e, ek bilmeden yaklaştığımız şekli nasıl zorlayabilirdik? Bir de şöyle bir şey olabilirdi. Bir tane de ben yazayım sizin için. Sıkılıp dersin başından kalktı. Kalktı ve arkadaşlarıyla buluşmaya gitti.
Kimseye haber vermeden diye hatta biraz daha uzatalım. Kimseye haber vermeden. Şimdi aslında söylediğim geçerli. Burada yine aynı mantığı kullanabiliriz. Sadece bir şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ne var burada? Aslında bunu fark ettin. İki tane cümle var. İki tane cümle nasıl var? Al işte şurada. Ahan da burada. Nerede? Ve. V ile iki cümleyi bağlamışım. Bağlı cümle diyeceğiz biz buna cümle türlerinde. İki cümle olduğuna göre demek ki bunun esas iki tane fiili olabilir. Ayrı ayrı. Gerçekten öyle mi? Sıkılıp dersin başından kalktı. İlk cümlenin esas fiiline kalktı. Eledim. Hadi sen yol al. Sonrasında kontrol ediyorum. Sıkılmak aldım. Ders ve başı. Gitti. Çünkü burada fiil hissettirme durumu yok. İkinci kısmı kontrol ediyorum. Arkadaşlarıyla buluşmaya gitti kimseye haber vermeden. Devrik bir cümle ikincisi bak. Kimseye haber vermeden arkadaşlarıyla buluşmaya gitti. O zaman buranın esas fiili neymiş? Gitti. Gitsin o. Onun dışında kalan arkadaş, buluşmak. Buluşma bir fiil ve bize hissettiriyor bunu bak. Aldık. Onun dışında kimse haber vermek var bir de burada. Gördüğün gibi iki tane daha fiilimsi bulduk. Birden fazla cümleyi bulmuş gibi yaptık aslında. Sadece bu iki cümle V bağlacıyla bağlanmıştı. Olayımız bu. Zaten ayrı ayrı türlerine de girdiğimizde bol bol yapacağız. Örneklerde de yapacağız. Hiçbir probleminiz kalmayacak. Sadece en azından şu an, şimdi şu mantığı bilin. Dedim ve tahtayı siliyorum. Sildik. Burada bir dikkatimiz daha var. Acaba niye dikkat dedik? Şimdi cümleye bakınca anlarız. Ön yargılar her insanı hayatın bir bölümünde bezdirmeye çalışan sorunlardır. Şimdi bu cümle kurallı değil mi? Kulak tırmalayan bir şey yok. O zaman son kısım ne? Sorunlardır. Hatta tek başına sorunlardır da değil bu. Her insanı hayatın bir bölümünde bezdirmeye çalışan sorunlardır. Bağlı birbirine nasıl sorun? Her insanı hayatın bir bölümünde bezdirmeye çalışan sorun. Neyse şu an önemli olan o değil. Yani sorunlardır olarak bile baksak ne var burada? Son kısmın bir ne olmadığını görüyorsun. Fiil değil değil mi? Sorun bir isim. O zaman e, illaki cümlede esas fiil olmak zorunda değilmiş. Cümlenin yüklemi ne olabilirmiş? Tabii ki de yani sondaki kısım isim olabilirmiş. Dikkat diyelim.
İsim cümlelerinde esas fiil yoktur. Ya da en azından son kısmında yoktur. Yoksa şartlı birleşik bir şeyler araya koymuş olabilir. Orası ayrı. Örnekte görürüz. Peki böyle olduğunda ne yapacağız? Yaptığımız, anlattığımız taktik çöktü mü? Hayır. Şimdi biz son kısmı bulup esas fiil diye bunu eliyorduk ya. Şimdi bunu yine eleyeceğiz. Çünkü bak bir fiil hissettirme durumu yok. Yani bu fiilimsi olamaz. Yine aynı şekilde gitti. Aynı mantıkla bulacağım. Ön yargı, her insan, hayat, bir bölüm, bezdirmek, çalışmak. İki tane fiilimsi var. Aynı mantığı kullandım. Devam edelim. Hedefine ulaşanlar mutlaka çalışan kişilerdir. Burada yine yüklem kısmı kişilerdir. Yani son kısım. Hatta yine bağlayabiliyoruz. Tek başına kişiler de değil. Peki elemeyi nasıl yapacağız? Kişilerdir gitti. Bir fiil hissettirme durumu yok. Hedef, ulaşmak, mutlaka çok, çalışmak. İki tane ne var burada? Fiilimsi var. Olayımız yine aynı gördüğünüz gibi. Ahmet sorumluluklarının bilincinde olmak için çaba gösteren biridir. Biridir'i attım. Ahmet gitti, sorumluluk gitti, bilinç gitti, olmak. Makmek varsa zaten yazıldıysa doğrudan fiilimsidir. Kaçarı yok. İçin, çaba, göstermek. İki tane yine burada ne bulduk? Fiilimsi bulduk. Olayımız bundan ibaret. Mantığı böyle oturtalım. Bu mantığın üzerine detayları da gördüğümüzde hiçbir şekilde fiilimsiyi kaçırmazsınız. Bilmediğiniz bir ekle karşılaşsanız bile şu şekilde oradaki fiilimsiyi bulabilirsiniz. Tabii ki bunu bozmaya çalışan çok zorlayıcı şeyler gelir mi? Gelir. Onu da örneklerimde zaten size gösterdim, merak etmeyin. Diyerek ne yapmış oldum? Aslında fiilimsiye şöyle genel hatlarıyla bir girdik. Ama dediğim gibi ne isim fiil, ne sıfat fiil, ne zarf fiil, bunların ezber yönüne, ek yönüne henüz bakmadık. Buna bakmamış olmamıza rağmen siz şu anda fiilimsiyi mantıken kavradığınız için bulabilecek düzeydesiniz, emin olun. Hemen cümle yazıp ya da bir yerlerden cümle bulup deneyebilirsiniz. Kesin bilgidir, yayalım diyoruz ve giriş kısmını tamamlıyoruz. Bundan sonra bakacağımız yer artık bu alt başlıklar olan isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olacak. O zaman haydi bakalım, sizi isim fiilde bekliyorum. Görüşürüz.